Sevgili beşinci sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte beşinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi birinci dönem ikinci yazılı örnek soruların çözümüyle karşınızdayız. Vakit kaybetmeden birinci sorumuzla başlayalım. Bu olayda dede Allah'ın isimlerinden hangilerinin yansımasını anlatmak istemiştir? Selim öğle saatlerinde dedesiyle birlikte piknik yapmaya gitmişti. Pikniğin en keyifli anında birden hava bulutlandı ve hafiften yağmur yağmaya başladı. Selim bu durum karşısında çok üzüldü. Bunun üzerine dedesi, üzülme yavrum, bu Allah'tan bir rahmettir. Allah bu şekilde bütün canlıların su ihtiyacını giderir dedi. Şimdi burada Allah'ın isimlerinden hangisini bahseder? Bakın Allah'ın en çok kullandığımız ismi Bismillahirrahmanirrahim derken de Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla deriz. Burada Allah'ın Rahman ismini görebiliriz. Rahman ismi tüm canlıların rızkını veren anlamına gelir ve Rahman ismini görebiliriz. Peki Rahim nedir? Rahim ise arkadaşlar müminlere şefaat etmesi anlamına gelir. Bu parçadan yola çıkarak kulluk edilmesi gereken varlık nasıl olmalıdır? Kısaca açıklayınız. Nemrut ve halkı bayram dolayısıyla büyük bir şölen düzenlediler. Şölenden dönen halk putların kırıldığını ve bir baltanın büyük putun boynunda asılı olduğunu gördü ve çok kızdı. Bu işi İbrahim'in yaptığını düşünerek onu bulup putları kimin kırdığını sordu. Hazreti İbrahim yapsa yapsa şu en büyük put yapar. Zaten balta da onun boynunda duruyor. Ona sorun dedi. Oradakiler hiç putlar konuşur mu? Sen bizimle, bak konuşur mu bu önemli. Sen bizimle alay mı ediyorsun dediler. Bunun üzerine İbrahim konuşmayan, kendileri bile kendilerini bile koruyamayan varlıklara niçin Tanrı diye tapıyorsunuz öyleyse dedi. Ve sonrasında kavmini bir olan Allah'a iman etmeye çağırdı. Şimdi bir yaratıcının, bir Rabbin, bir Allah'ın yani kulluk edilmesi gereken varlık nasıl olmalıdır? Öncelikli olarak arkadaşlar güçlü olmalıdır. Yani her şeye gücü yeten aziz olmalıdır. Devam ettiğimizde konuşan konuşmalı. Yani bize vahiyler göndermeli ve buradaki metinden ilerlediğimizde kendini korumalıdır.
ve kudret sahibi, güçlü kudret sahibi olmalıdır diye yazarsanız doğru sonuca ulaşmış olursunuz. Tabii beşinci sorumuzda değiliz değil mi? üçüncü sorudayız. Bura bir karışmış arkadaşlar. Şöyle üçüncü sorumuzu ön tarafa alalım ve devam edelim. Üçüncü sorumuza baktığımız zaman bu hadisle verilmek istenen mesajı yazınız. Şimdi hadisi şerifi bir okuyalım. Oruç bir kalkandır. Oruçlu saygısızlık, oruçluyken saygısızlık yapmazsın. Kötü söz söylemezsin. Eğer biri kendisine sataşırsa iki defa ben oruçluyum desin. Şimdi burada baktığımız zaman oruç aslında sadece oruç sadece yemek yememek değildir. Aynı zamanda aynı zamanda bütün kötülüklerden korur mu bizi? Evet, korur. Niye? Saygısızlık yapmazsın, kötü söz söylemezsin, biriyle sataşmazsın. Yani oruç koruyucudur derseniz yeterli olacaktır. Orucu bozan durumlardan ikisini yazınız. Arkadaşlar bunlar yemek yemek, mesela bir şey içmek, sıvı içmek diyebiliriz. İki örnek demiş zaten yeterlidir. Ya da besin olan ilaç almak. Almak orucu bozan durumlardır. Yani aslında ilaçların hepsi de orucu bozar. Mesela astım ilacıdır, şeker ilacı, çünkü içinde besin olduğu için arkadaşlar orucu bozacaktır. Vücuda giren her şey orucu bozar. Tüm ilaçlar diye söyleyeyim. Sonra farklı arkadaşlar yorumlara değişik şeyler yazıyor. Bu olaydan yola çıkarak fitrenin toplumsal faydalarından birini kısaca açıklayınız. Ahmet kendisi ve ailesi için bu yıl Ramazan ayında verilmesi gereken fitre miktarını hesapladı. Yani bir öğün kadar paradır fitre miktarı. Tabi bir günü kapsayacak. Kızı Ayşe ile parayı ihtiyaç sahibi birine götürdüler. Parayı alan kişi biraz heyecanlandı. Heyecanının sebebini açıklamak için şu cümleyi kurdu. Çocuklarımın birkaç gündür iftar için istedikleri bir yiyecek vardı. Ben onu alamamıştım. Şimdi bu parayla çocuklarımı sevindireceğim. Beni çok mutlu ettiniz. Bu tarz fitrenin yapılmasının amacı toplumsal eşitliği sağlamak. Sağlamak. Bu birinci aşama. İkinci aşamaya baktığımız zaman ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaç sahiplerini ihtiyacını karşılamak diyebiliriz. Ve bununla birlikte, bu fitreyle birlikte insanların nefislerini kontrol etmesi. Bakın cümleye bakın. Cümlede ne diyor? Çocuklarımın birkaç gündür istedikleri iftar için yiyeceği alamadım diyor. Yani her şeye sahip olan insanlar olarak baktığımızda bu çok büyük bir sözdür. Unutmayalım. altıya geldik şimdi. Bu bilgilerin tamamının hangi oruç ile ilgili olduğunu yazınız. Dinen sorumlu olmayan çocuklar için geçerlidir. Dinen sorumlu olması için üç şart vardır. Müslüman olması, ergen olması, aklı yerinde olması. Demek ki bunları karşılamıyor. Yani ergenliği on iki yaş gibi düşünürsek on iki yaştan küçükmüş. Çocukların alışması için yapılan kültürel bir uygulama. Tamam. Ya sabahtan öğleye ya da öğleden akşama kadar tutmak gerekir. O zaman bu bir tekne orucu diyebiliriz. Mukabele kavramını açıklayınız. Arkadaşlar mukabele kavramı ya ezberden ya da Kur'an-ı Kerim'den Kur'an-ı Kerim okunması, okunması ve diğerlerinin kitaptan takip etmesi. Kitaptan takip etmesine mukabele deriz. Arkadaşlar sorularımız bu şekildeydi. Umarım güzel bir anlatım olmuştur. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.